Yaşıtı çocuklar yürüyor ama o yürümüyor. Annesinin korkuları artıyor. Şehirdeki doktorlar hiç yürümeyeceğini söylüyor. Vakit kaybetmeden bacaklarının kesilmesi gerekiyor. Kesilmezse ölür diyorlar. İstanbul doktorlarına gidiliyor, durum değişmiyor. Doktorlara verilebilecek paraları da yok. Şehirde oturan dedesi öfkeyle inliyor.
Süper. Dedeye bak şimdi.
Kasap mı bunlar? Bırakın ömrü kadar yaşasın.
Sakın.
Sonuca rıza gösteriyorlar. Bacaklarda yaralar uç verdikçe ruhlarına pırıl pırıl bir aciz akıyor. Yıllarca onun muhtemel ölümüyle yeşil gözlü çocuğun ölümü konuşuluyor. Ölümün kokusu küçük evlerinin yoksul duvarlarına kadar siniyor. Gül yüzü iğde çiçekleri gibi sararıyor annenin. Kumruların sesleriyle yüreğinden vuruluyor sanki. Guguklar o gün hiç susmadılar diyor.